Fevzi Paşa İlkokulu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutluyor. Damat mı oldun sen?
Evet.
Neler hissediyorsun peki yirmi üç Nisan hakkında?
Yani güzel bir duygu.
Ne rolü oynayacaksın?
Yani damat rolü oynayacağım.
Sadece damat rolü mü oynayacaksın?
Yo, yani damat rolü de yapacağım, normal şey de yapacağım.
Peki heyecanlı mısın?
Hem de çok.
Sen heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Neler hissediyorsun peki?
Ee, böyle mutluluk hissediyorum, heyecan. Öyle şeyler hissediyorum.
Sen neler hissediyorsun bakalım?
Ben heyecanlı hissediyorum. Gösteri yapacağımız için heyecanlanıyorum.
Ne gösterisi yapacaksınız?
Kına gecesi yapacağız.
Kına gecesi yapacaksınız. Gelin siz, damat da erkekler mi?
Evet.
Siz ne hissediyorsunuz? Sen gelin gibi olmuşsun.
Gelin o.
Damat nerede?
Bilmiyorum. Burada.
Heyecanlı mısın peki?
Heyecanlıyım.
Sen neler hissediyorsun?
Ben Ağrılıyım. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Kınacı oldum. Arkadaşımın eline kına yakacağım. Çok heyecanlıyım.
yirmi üç Nisan'la ilgili beklentilerin neler?
Çok güzel yani. E, beğeniyorum yarışta. Çok mutlu oluyoruz.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Neler hissediyorsun peki?
Ya heyecanlı hissediyorum kendimi. Mutlu falan hissediyorum. Bu kadar.
Sen neler hissediyorsun?
Ben mutluluk, sevinç, heyecan. Ondan sonra
yirmi üç Nisan'dan beklentilerin neler?
hmm, mutluluk. E, mutluluk, heyecan, sevinç.
Hepiniz mutluluk bekliyorsunuz. O zaman hep beraber bağırın bakalım.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Ee, böyle atamızın bize armağan ettiği için hem mutluyum hem bugün bizim bayramımız. Yani çok mutluyum diyebilirim. Sevinç böyle, sevinç hissediyorum.